Selamünaleyküm dostlar. Bir önceki videomuzdan bu yana çok sayıda yeni gelişme var. En son Azerbaycan ordumuz tarafından Ermenilerin Karabağ'a silah taşıdığı görüntüleri paylaşmıştık. Ardından yeni gelişmeleri aktaralım. Ermenistan basınında önemli haberler paylaşılıyor. Azerbaycan'ımızın Hakari Nehri üzerinde bulunan köprüden tüm geçişleri kapattığı duyuruldu. Bilindiği gibi Ermeniler bu köprüden sevkiyat yapıyordu. Azerbaycan ordumuz tarafından gereken önlem alındı. Daha sonrasında resmi açıklama yapıldı. Azerbaycan Devlet Sınır Servisi Laçin'le Hankenti yolunun girişine de kontrol noktası kurulduğunu duyurdu. Bu konuda sözde Rus barış gücü, kısacası Rus işgalciler de bilgilendirilmiş durumda. Köprüden bahsediyoruz, nehirden bahsediyoruz. Geçişin kapatıldığı haberleri Ermenistan medyasına da yansıyor. Çok önemli görüntüler var. Yeni görüntüleri görmektesiniz. Ermenistan sınırında Laçin, Hankenti yolunun başında Azerbaycan tarafından sınır geçiş noktasının kurulduğu belirtiliyor. Azerbaycan Devlet Medyası'nda yetkili Tuğrul Allahverdili mükemmel şeklinde bir paylaşım yapıyor. Eylemciler ki Azerbaycanlı eko aktivistlerin yaptığı gösteri an itibariyle başarıya ulaşmış durumda. Laçin yolunda kontrol noktasının kurulmasına ilişkin görüntüler de servis ediliyor. Yine Ermeniler tarafından çekilmiş videoda Azerbaycan Devlet Sınır Servisi'nin kontrol noktası kurduğu ifade edilmiş. Yine medyada şu şekilde paylaşılıyor. Azerbaycan Devlet Sınırı, Devlet Sınır Hizmeti Birliklerinin tam olarak kontrol noktasını sağladığını ifade ediyor. Bir önceki videoda yapılan hamlenin bardağı taşıran cinsten hareket olduğu ifade edilmişti ve an itibariyle resmi açıklamayla bu kesinleşmiş oldu. Azerbaycan Devlet Sınır Servisi bölgede kontrolü sağlarken bunun tarihi bir gelişme olduğu yönünde de bölgeden haber aktarılmış. Ermenistan basını şartlı sınırda Ermenistan tarafından işgal edilen Başar Keçer noktasında gergin bir durum olduğunu ve Ermeni tarafı için kötü haberlerin mümkün olduğunu ifade ediyor. Muhtemelen Azerbaycan'ımız tarafından buraya bir operasyon düzenlendi ya da düzenlenecek. Basına bakalım. Ermenistan medyası görüldüğü gibi panik olmuş durumda. Arayik Harutunyan Güvenlik Konseyi'ni acil olarak toplantıya çağırmış durumda. Teröristlerin başı Arayik Harutunyan'ın an itibariyle 2020'den sonra uzun süre sonra Güvenlik Konseyi'ni acil olarak topladığı ifade ediliyor. Açıklama şu şekilde: Azerbaycan tarafı 2020 yılında yaptığı gibi bir kez daha anlaşmayı ihlal ediyor ve üçlü deklarasyon hükümlerine uygun hareket etmiyor. Karabağ silah nakline ilişkin sürekli olarak yanlış bilgi veren Azerbaycan Cumhuriyeti'dir şeklinde o kadar görüntü olmasına rağmen hala ağlamışlar.
Burada da görüldüğü gibi haber doğrulanmış durumda. Hakari Köprüsü'nün an itibariyle kapatıldığı ifade ediliyor. Buranın sözde Rus Barış Gücü Koruma Birliği'nin sorumluluğu altında olduğu da iddia edilmişti. Dolayısıyla Ermeni teröristlerin an itibariyle toplantıya başladı ve bir kınama mesajı yayınladığı ifade ediliyor. Ermenistan Cumhuriyeti'nde teröristlerin başı Arayik Harutyunyan tarafından son gelişmeler başta olmak üzere acil bir toplantı yapılıyor. Toplantıdan sonra ayrıntılı bilginin paylaşılacağı ifade edilirken lütfen resmi haberler dışında bilgi yaymayın paylaşımı yapılıyor. Bu haberlere devam edeceğiz fakat Ermenistan Ağrı Dağı'nı da gözüne kestirmiş durumda. Kendine hayrı olmayan Ermenistan bu kez de Ağrı Dağı ile ilgili haberler paylaşıyor. Onlar bilindiği gibi Ağrı Dağı'nı Ararat diyor. Ağrı Dağı'na olan bağlılığımızı en azından bu şekilde gösterelim. Burada bir haberi görmektesiniz. Bir kişi açıklamalarda bulundu. Ağrı Dağı her zaman kalbimizdedir açıklamasını yapıyor. Dolayısıyla Ağrı Dağı'nın her evde olması gerektiğini fakat aslında hiçbir evde Ağrı Dağı'nın resminin olmadığını, dolayısıyla halkın Ağrı Dağı'nı unutmaya başladığını ifade ederken ruhlarımızdan Ağrı Dağı'nı kazımak, çöllerin kumlarında çıtırdayan kıymıkları yerine yerleştirmek istiyor şeklinde boş boş ifadeler kullanmışlar. Dolayısıyla uygulanması çok kolay bir şey öneriyorum. Evinizde, iş yerinizde veya kafenizde Ağrı Dağı'nın resmini duvarlara asın şeklinde haberler paylaşılmış. Görüldüğü gibi Azerbaycan'ımızın Hakari Köprüsü'nü kapattığı haberleri servis ediliyor. Sözde Rus Barış Koruma Birliği'nin sorumluluk alanındaki bölgeden bahsedilmiş. Azerbaycan medyasında da şu haberler paylaşılıyor. Musavat.com'da Ermenistan Türkiye ile sınır kapılarını açmak için acele ediyor ama şeklinde soru yöneltilmiş. Türkiye defalarca Azerbaycan'la Ermenistan arasında normalleşme olmadan bu kapının açılmayacağını ifade etse de Ermenistan bir an önce kapıyı açmaya çalışıyor. Yine Laçın Hankenti yolunun başında sınır geçiş noktasının kurulduğu haberi de bugün itibariyle Azerbaycan medyasında 14.46 23 Nisan'da paylaşılmış. 10 Kasım 2020 tarihli üçlü açıklamanın aksine Ermenistan'dan Azerbaycan toprağı Karabağ yasa dışı silah sevkiyatı devam ettiği için Azerbaycan önlem amacıyla an itibariyle 23 Nisan günü bu bölgeye tek taraflı olarak Devlet Hudut Teşkilatı'na bağlı birlikler aracılığıyla kontrol noktası kurmuş durumda. Devlet Hudut Servisi tarafından bu konuda resmi açıklama yapılırken konuya ilişkin Rus işgalciler ve Rus-Türk gözlem noktasının bilgilendirildiği de not düşülmüş. Peki aslında büyük operasyonun an itibariyle lazım olduğunu görüyoruz. Bu böyle olmayacak. 2-3 noktayı vurarak bir Q ele geçirerek Karabağ'da sakinlik sağlanamaz. Bu operasyonun yıldırım hızıyla olmayacağı Azerbaycanlı uzmanlar tarafından ifade ediliyor. Ermeniler yine Han kentine silah taşırken tam olarak kamyonlardan da bahsedilmiş, hangi araçların olduğundan bahsedilmiş.
Azerbaycan'da siyaset bilimci Gabil Hüseyinli konuşuyor. Yaptığı açıklamada Azerbaycan'ın her zaman misilleme önlemi aldığını ve bu misilleme tedbirlerinin yeterince öğretici olduğunu ifade ederken Azerbaycan'ın bu sorunlara tek seferlik büyük bir çözüm için operasyonel plan geliştirdiğini ve uygulamaya hazır olduğunu ifade ediyor. Ermenilerin bu adımlarının Azerbaycan ordusunu kışkırtmak ve misilleme yapmaya zorlamak için atılan adımlar olduğu ifade edilirken bu sefer Azerbaycan ordusunun düzenleyeceği operasyonun yavaş olacağını fakat büyük bir operasyon olacağı yönünde kendisi iddialarda bulunuyor. Bunun için belirli bir zaman söylemek zor ama mutlaka yapılacaktır ifadesi kullanılmış. Sonuç olarak bölge üzerinde tam egemenliğimizi sağlamak için gerekli adımların atılması bekleniyor. Diğer haberlere bakalım. Türk donanmamızın hizmetine 10 Nisan'da giren TCG Anadolu'nun İstanbul Boğazı'nda geçiş töreni yaptığını görmektesiniz. TCG Anadolu'nun geçişini Beşiktaş'tan izleyen bazı vatandaşlar da duygusal anlar yaşıyor. Yine İranlı turistler de akın akın Türkiye'ye gelmeye devam ediyor ki sadece turist demeyelim, İstanbul'un birçok noktasında İranlı'dan maalesef geçilmiyor. Bu kişilerin oturma izni aldığını, dolayısıyla ülkemizde kalacaklarına not düşelim. Fakat gördüğünüz görüntülerdekiler turistler, İranlı turistler bayramı Van'da geçiriyor. Buradan da çok sayıda haber paylaşılmış.
Çok güzel, çok gezmeli.
Çok güzel, eğleniyor.
İranlılar, misafirler buradalar. Yoğunluk var hamdolsun.
Yine Rusya ile Ukrayna arasında savaşta sıcak çatışmalara sahne olan Donetsk Oblast'ında konuştuğu Ukraynalı birlikleri görmektesiniz. 23 Nisan tarihinde bölgede bulunan Ukrayna ordusuna bağlı 24. Aydar Taarruz Taburu askerleri faaliyetlerine devam ettiğine dair video paylaşıyor. Haiti'nin Petionville semtinde silahlı çetelerle yaşanan çatışmalar sonrasında 3 polis memurunun hayatını kaybettiği duyuruldu. Mali Hava Kuvvetleri'ne ait Bayraktar TB2 SİHA'nın bir aracı operasyon düzenlediği belirtiliyor. Buradan da görüntüler paylaşılmış. Anka 3 insansız hava aracına ait yeni fotoğraflar paylaşılıyor. İrtifası 40.000 fit, azami hız 0.7 Mach, faydalı yük 1200 kilogram, uçuş süresi 10 saat. El Burhan konuştu. Sudan'da yönetimdeki darbeci El Burhan konuşuyor. Burhan yaptığı açıklamada şunları söyledi. Hafter Sudan'da hiçbir tarafı desteklemiyor açıklamasını yapıyor. Burhan basın açıklamasında Halife Hafter'in kendisiyle temasa geçtiğini ve karşı tarafa, yani darbe gerçekleştirmeye çalışan hızlı destek kuvvetlerine verdiği desteğin doğru olmadığını ifade ediyor. Yine Hafter de El Arabiye ve El Hadat kanallarına konuşurken Sudan'daki çatışmada iki taraf arasında krizin çözülmesi için elinden geleni yapacağını da not düşüyor. Yine Sudan ordusu tarafından yapılan açıklamada hızlı destek kuvvetlerinin tahliyeler sırasında Fransız Büyükelçiliği konvoyuna saldırdığı iddia ediliyor. Mısır Dışişleri Bakanlığı da Hartum'daki büyükelçilik çalışanının açılan ateş sonrasında yaralandığını duyurdu.